Çok mu acıktın? Hadi gel sana bir şey mama dökelim. Gel. Gel canım. Gel. Sen de geldin, hoş geldin. Tamam. Tamam. Canım benim, çok acıkmışlar ya. Hadi. Gel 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 gel. Bir şey yapmayacağım sana, korkma benden. Bak oraya döktüm. Onu yemen lazım. Ben sana verirsem oradakini kim yiyecek? Gel. Gel. Korkuyorsun. Tamam, sana da dökelim. Bu arkamdaki korkuyor arkadaşlar ya. Gel tamam, gel gel. Ne oldu? Çok mu acıktın? Gel. Al. Pis, pis, pis. Hadi gel. Üşüdün mü sen? He? Üşüdün mü canım benim? Ya ben aslında arabayla gidiyordum. Küçük sarı bir kedi gördüm. Onun için geri döndüm de o da hızlı koşa koşa gidiyordu. Ya araba sesinden korkmuş, ya birinden kaçıyordu. Ya annesini arıyordu, bilmiyorum. Onun için durdum. Bu canlara denk geldim. Şimdi ona bakmamız lazım. Ona bakalım. Hadi siz yiyin bakalım şurada. Bakalım bulacak mıyız onu? Pis, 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 pis. Gelme gelme gelme. Sen niye geliyorsun? Oraya bıraktım ben senin yemeni ya. Pis, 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 pis. Bu arada sanki yavru kedi sesi duydum ya. Ne var, eve mi geleceksin? Evde 4 tane var. Nasıl alayım seni? Büyümüşsün zaten. Ev sana göre değil artık. Pis, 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 pis. <laughs> Döktüm oraya mamanı. Hani yavrularım nerede? Gel. Gel hadi, orada maman, gel. Gel.